Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bakır nasıl parlatılır bunu göstermeye çalışacağım. Bir adet kullanılmış limonumuz var ve bir adet tuzumuz var. Tuzumuzu döküyoruz. Şurayı görüyorsunuz. Batırdım tuzuma. Gördünüz mü? Nasıl parlıyor? Evet arkadaşlar. Bir kısmını parlattım. Limonun tesiri azaldığı için diğer başka bir limonla daha sonra yeniden e, kalan kısımları temizleyeceğim. E, benim bakırımın üstünde koruyucu bir madde olduğu için her tarafa tesir etmedi. Sadece korozyona maruz kalan kısımlara tesir etti. Sizin bakırınızın üzerinde koruyucu madde zaten olmadığı için bütün kısımlar parlayacaktır. Bunu siz de göreceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.